Bu anda, bu kelimeleri dinlerken, hayatının en dönüştürücü anlarından birinin eşiğindesin. Çünkü bugün sana, zihninin derinliklerinde saklı olan, milyonlarca insanın fark etmediği ama sadece seçkin birkaçının keşfettiği bir gücü göstereceğim. Bu güç, seni istediğin her şeye kavuşturacak, hayallerini gerçeğe dönüştürecek ve yaşamını tamamen değiştirecek bir silah. Ama dikkat et, bu silah senin elinde zaten var. Sadece nasıl kullanacağını bilmiyorsun. Peki ya sana diyecek olsam ki, bu dakikadan itibaren kendine konuşma şeklini değiştirirsen, sadece altı ay içinde hayatının her alanında dramatik değişimler yaşayacaksın. Ya da sana şunu söylesem, zihninde kurduğun her cümle, aslında geleceğinin mimarı olduğunu fark ettiğin anda, artık rastlantılara bağımlı olmayacak, kendi kaderinin efendisi olacaksın. Çoğu insan bu gerçeği asla öğrenmeden yaşıyor ve ölüyor. Onlar, kendi zihinlerinin köleleri olarak kalıyorlar. Oysa sen bugün bu zincirlerden kurtulmak üzeresin. Şu anda kafanda beliren şüpheli sesler normal. Bu mümkün mü gerçekten? Diye soruyorsun kendine. İşte tam da bu ses, senin bugüne kadar neden istediğin hayatı yaşayamadığın kanıtı. Çünkü zihnindeki o küçük, sürekli şüphe eden, sürekli olumsuzluk yaratan ses, senin en büyük düşmanın. Ama bugün, bu düşmanı nasıl müttefikine dönüştüreceğini öğreneceksin. Çünkü Napoleon Hill'in onlarca yıllık araştırmalarında keşfettiği bu sır, sıradan insanları olağanüstü başarılara taşıyan, fakir insanları zengin eden, mutsuz insanları tatmin dolu bir yaşama kavuşturan formül. Bu video boyunca sana sadece teori anlatmayacağım. Sana bu bilgileri nasıl uygulayacağını, hangi kelimeleri kullanacağını, nasıl düşüneceğini ve nasıl hissedeceğini adım adım göstereceğim. Ve eğer bu videoyu sonuna kadar izlersen, çıktığında artık eskisi gibi olmayacaksın. Çünkü bugün, senin için yeni bir başlangıcın ilk günü olacak. Haydi, bu yolculuğa hazır mısın? İnsan zihninin sahip olduğu güç, şimdiye kadar keşfedilmiş en büyük gizemlerden biri. Düşün ki, bu gezegende yaşayan sekiz milyar insandan çoğu, kendi zihninin potansiyelinin sadece yüzde beşini kullanıyor. Geriye kalan yüzde doksan beş, tamamen atıl durumda, keşfedilmeyi bekliyor. Napoleon Hill, yirmi yıl boyunca dünyanın en başarılı beş yüz insanını incelediğinde, hepsinde ortak bir özellik keşfetti.
Onlar, zihinlerinin dilini değiştirmişlerdi. Sıradan insanlar yapamam derken, onlar nasıl yapabilirim diye soruyorlardı. Senin şu anda zihninde kurduğun her cümle, geleceğinde yaşayacağın deneyimlerin tohumları. Eğer sürekli benim için zor, ben şanssızım, bende olmaz gibi cümleler kuruyorsan, bu tohumlar büyüyor ve tam olarak bunu yaşıyorsun. Ama eğer ben başarıyorum, ben layığım, ben güçlüyüm gibi cümleler kuruyorsan, zihnin bu gerçekliği yaratmak için çalışmaya başlıyor. Bu sadece pozitif düşünce değil, bu bilim. Çünkü beynin, gerçek ile hayal arasındaki farkı tam olarak ayırt edemiyor. Peki neden çoğu insan bu gücü kullanamıyor? Çünkü çocukluklarından beri zihinlerine olumsuz programlar yüklendi. Anne babaları, öğretmenleri, çevresindeki insanlar sürekli sen yapamaz, bu mümkün değil, hayat zor gibi cümleler kurdu ve bu cümleler onların bilinçaltına işlendi. Şimdi yetişkin olmuş bir insanın zihninde eski kasetler çalıyor durumda. İşte bu kasetleri değiştirmek için gereken tek şey, kendine konuşma şeklini değiştirmek. Bilim insanları kanıtladı ki, bir insanın günde ortalama altmış bin düşüncesi var. Bu düşüncelerin yüzde doksan beşi, bir önceki günkü düşüncelerin tekrarı. Yani çoğu insan, aynı düşünce döngüsünde sıkışıp kalmış durumda. Ama sen farklısın. Çünkü bu videoyu izliyorsun ve değişmeye hazırsın. Şimdi, zihnindeki bu döngüyü kırmanın zamanı geldi. Bu blokta öğrendiğin ilk prensip şu. Zihnin, ona verdiğin direktifleri sorgulamadan kabul eder. Eğer ona ben güçlüyüm dersen, güçlü olmanın yollarını aramaya başlar. Eğer ben zayıfım dersen, zayıflığını ispatlayacak durumlar yaratır. Bu, zihnin en temel işleyiş prensibi. Ve bu prensip, senin elinde olduğu sürece, artık kendi hayatının tam kontrolünde olacaksın. Napoleon Hill'in keşfettiği en güçlü tekniklerden biri otoştelkin. Bu, kendine bilinçli olarak verdiğin pozitif mesajlar. Ama dikkat et, bu sadece kendini kandırma değil. Bu, bilinçaltınla bilinçli bir şekilde iletişim kurmak. Çünkü bilinçaltın, senin en sadık hizmetçin. Ona ne söylersen, onu gerçekleştirmek için gece gündüz çalışır. Çoğu insan otoştelkini yanlış kullanıyor. Aynaya bakıp ben zenginim deyip sonra ama hesabımda para yok diye düşünüyor.
Bu, zihnine çelişkili mesajlar göndermek demek. Gerçek otoştelkin, duygularla desteklenen, samimi ve tutarlı mesajlar. Ben her geçen gün daha başarılı oluyorum dediğinde, bunu hissetmelisin. Bu hissi yaratmak için, geçmişte başardığın küçük şeyleri hatırlayabilirsin. Otoştelkinin en etkili olduğu zamanlar, uyanma ve uyumadan önceki anlardır. Çünkü bu zamanlarda, bilinçli zihin pasif durumda ve bilinçaltı daha açık. Bu zamanlarda kendine söylediğin her şey, direkt olarak bilinçaltına işlenir. Bu yüzden sabah uyandığında ilk sözün, bugün harika bir gün olacak olsun. Gece yatmadan önce son düşüncen, ben başarılı ve mutluyum olsun. Ama otoştelkin sadece kelimelerle sınırlı değil. Vücudun duruşu, nefes alışın, ses tonun, hatta nasıl yürüdüğün bile zihnine mesaj gönderiyor. Ayakta dik dur, omuzların açık olsun, kafan havada olsun. Bu duruş, zihnine ben güçlüyüm mesajı gönderiyor. Aksine, eğer bükük omuzlarla, başın önde yürürsen, zihnine ben mağlubum mesajı gönderiyorsun. Napoleon Hill'in dediği gibi, zihin üzerindeki kontrolün, sana diğer her şey üzerinde kontrol verir. İşte otoştelkin, bu kontrolü sağlayan anahtarın ta kendisi. Her gün, bilinçli olarak kendine vereceğin mesajlarla, kendi gerçekliğini yaratıyorsun. Ve bu süreç, hiç durmadan devam ediyor. Kelimeler, evrende bilinen en güçlü yaratım araçları. Her kelime, bir enerji titreşimi taşıyor ve bu titreşim, senin etrafındaki gerçekliği şekillendiriyor. Napoleon Hill, başarılı insanları incelerken fark etti ki, hepsi belirli kelimeleri sık kullanıyorlar. Başarı, fırsat, çözüm, gelişim. Başarısız insanlar ise sürekli problem, zor, imkansız, kriz gibi kelimeler kullanıyorlar. Şimdi bir deney yap. Başarısız kelimesini söylediğinde ne hissediyorsun? Sonra, başarılı kelimesini söyle. Hissettiğin fark, kelimelerin senin enerji seviyeni nasıl etkilediğinin kanıtı. Her kelime, vücudunda farklı kimyasal reaksiyonlar yaratıyor. Pozitif kelimeler serotonin, dopamin gibi mutluluk hormonlarını artırıyor. Negatif kelimeler ise kortizol gibi stres hormonlarını yükseltiyor. Kelime seçimin sadece kendini değil, çevreni de etkiliyor.
İnsanlar, bilinçsizce senin kullandığın kelimelerin enerjisini hissediyorlar. Eğer sürekli mükemmel, harika, muhteşem gibi kelimeler kullanırsan, insanlar senin yanında kendilerini daha iyi hissediyorlar. Bu da sana daha fazla fırsat, daha iyi ilişkiler ve daha çok destek getiriyor. Ama en önemlisi, kelimelerin kendi zihnin üzerindeki etkisi. Zihnin, duyduğu kelimelere göre çalışıyor. Çözemem dediğinde, zihin çözüm aramayı bırakıyor. Nasıl çözerim dediğinde, zihin çözüm arayışa geçiyor. Bu, zihnin en temel işleyiş mantığı. Sen ona hangi direktifi verirsen, o da ona göre çalışıyor. İşte bu yüzden, günlük kelime dağarcığını bilinçli olarak değiştirmen gerekiyor. Yorgunum yerine dinleniyorum de. Stresliyim yerine odaklanıyorum de. Zor yerine öğretici de. Bu küçük değişiklikler, büyük dönüşümlerin başlangıcı. Çünkü kelimeler, düşüncelerin ana malzemesi ve düşünceler, hayatının mimarları. İnsan zihninin en büyük gücü, henüz gerçekleşmemiş şeyleri sanki gerçekleşmiş gibi görebilme yetisi. Bu yetiye görselleştirme diyoruz. Napoleon Hill, bu tekniği yaratıcı görselleştirme olarak adlandırıyor ve başarılı insanların hepsinin bu yetiye sahip olduğunu keşfediyor. Onlar, istedikleri sonucu zihinlerinde o kadar net canlandırıyorlar ki, bu görüntü gerçek oluyor. Görselleştirme, sadece rüya kurmak değil. Bu, bilinçli ve sistemli bir egzersiz. İstediğin şeyi elde ettiğin anı, tüm detaylarıyla zihninde canlandırıyorsun. Nerede olduğunu, ne giydiğini, kimlerle birlikte olduğunu, ne hissettiğini, hatta ne koktuğunu bile hayal ediyorsun. Bu görüntü ne kadar detaylı ve gerçekçi olursa, bilinçaltın o kadar çabuk harekete geçiyor. Beyin araştırmaları gösteriyor ki, zihninde bir eylemi canlandırdığında, sanki gerçekten o eylemi yapıyormuşsun gibi nöronlar ateşleniyor. Bu yüzden olimpik sporcular, yarıştan önce kafalarında mükemmel performansları tekrar tekrar canlandırıyorlar. Bu görselleştirme, gerçek performanslarını artırıyor. Çünkü beyin için, hayal ile gerçek arasında çok büyük fark yok. Ama görselleştirmenin en büyük gücü, fırsatları görme yetini geliştirmesi. İstediğin şeyi zihninde net olarak canlandırdığında, o şeyle ilgili fırsatları fark etmeye başlıyorsun. Etrafında hep vardı ama sen görmüyordun. Şimdi ise, zihnin bu fırsatlara odaklanıyor ve sana işaret ediyor. Bu, fırsatları çekme değil, fırsatları fark etme yetisi. Görselleştirmeyi her gün, en az on beş dakika boyunca yapman gerekiyor.
Gözlerini kapat, rahat bir pozisyonda otur ve istediğin hayatı tüm detaylarıyla canlandır. Bunu yaparken, o anki duygularını da hisset. Mutluluğu, heyecanı, gururu, tatmini yaşa. Çünkü duygular, görselleştirmenin gücünü katlar. Ve zamanla göreceksin ki, hayal ettiğin şeyler gerçek hayatında teker teker ortaya çıkmaya başlayacak. İnanç, insan yaşamındaki en güçlü itici güç. Napoleon Hill'in araştırmalarında ortaya çıkan en çarpıcı bulgu şu: başarılı insanlarla başarısız insanlar arasındaki tek fark, inançlarında saklı. Başarılı insanlar, başarabileceklerine inanıyorlar. Başarısız insanlar ise, başaramayacaklarına inanıyorlar. Ve ikisi de haklı çıkıyor. İnanç sistemi, zihnin en derin katmanında yer alıyor. Burası, senin gerçeklikle ilgili temel varsayımlarının bulunduğu yer. Ben değerli miyim? Hayat adil mi? Başarı mümkün mü? Gibi sorulara verdiğin cevaplar burada saklı. Bu inançlar, senin davranışlarını, kararlarını ve sonuçlarını belirliyor. Eğer ben başaramam diye inanıyorsan, bu inanç seni başarısızlığa götürüyor. Çoğu insan, inançlarının değişmez olduğunu sanıyor. Ama gerçek şu: İnançlar, tekrarlanan düşüncelerden oluşuyor. Bir düşünceyi yeterince tekrar edersen, o düşünce inanç haline geliyor. İşte bu yüzden, eski sınırlayıcı inançlarını yok etmek ve yerine güçlendirici inançlar yerleştirmek mümkün. Bu süreç, zihnin yeniden programlanması demek. Sınırlayıcı inançları tespit etmenin yolu, hayatında sürekli tekrarlanan olumsuz kalıpları bulmak. Eğer hep aynı tür sorunlar yaşıyorsan, hep aynı tür insanlarla karşılaşıyorsan, hep aynı tür sonuçlar alıyorsan, bu kalıpların altında yatan inançları keşfetmen gerekiyor. Ben hep böyle şeyler yaşarım. Ben şanssızım. Benim için olmaz gibi inançlar, bu kalıpları yaratıyor. Yeni inançlar yerleştirmek için, önce eski inançları sorgulamalısın. Bu gerçekten doğru mu? Diye kendine sor. Sonra, destekleyici kanıtlar ara. Geçmişte başardığın şeyleri hatırla. Başka insanların başarı hikayelerini dinle, olumlu örnekleri topla. Bu kanıtlar, yeni inançlarının temelini oluşturuyor. Ve zamanla, ben başarılıyım, ben değerliyim, ben şanslıyım gibi inançlar, eski sınırlayıcı inançların yerini alacak. Duygular, manifestasyonun gizli anahtarı. Napoleon Hill'in keşfettiği en önemli sırlardan biri, sadece düşünmenin yetmediği, düşüncelerin güçlü duygularla desteklenmesi gerektiği. Çünkü duygular, düşünceleri eyleme dönüştüren yakıt. Duygusuz düşünceler, gücü olmayan dilekler gibi kalıyor.
Ama duygularla desteklenen düşünceler, gerçekliği değiştiren komutlar haline geliyor. İstediğin şeyleri çekmek için, o şeylere sahip olduğundaki duyguları şimdiden hissetmen gerekiyor. Bu, sahte duygular yaratmak değil. Bu, gelecekteki gerçek duygularını şimdiden deneyimlemeye izin vermek. Çünkü zaman, aslında doğrusal değil. Zihnin, geçmiş, şimdi ve gelecek arasında özgürce hareket edebiliyor. Duygusal mıknatısını aktive etmenin en etkili yolu, şükran hissi. Şu anda sahip olduğun şeyler için gerçek bir şükran hissettiğinde, o duygu seni daha fazla şükredilecek şeyler çekiyor. Bu, evrenin en temel yasalarından biri. Benzer enerji, benzer enerjiyi çekiyor. Şükran enerjisi, bolluk enerjisini çekiyor. Korku enerjisi, eksiklik enerjisini çekiyor. Ama dikkat et, burada söz ettiğimiz yüzeysel minnet değil. Bu, yürekten gelen, tüm varlığını kaplayan derin bir şükran. Sabah uyandığında, nefes alabiliyor olmak için şükret. Sağlığın için şükret. Sevdiklerin için şükret. Bu şükran hissi, senin enerji titreşimini yükseltiyor ve daha yüksek titreşimdeki deneyimleri çekmeye başlıyorsun. Duygusal mıknatısının gücünü artırmanın bir başka yolu da, sevgi enerjisi. Sevgi, evrendeki en yüksek titreşim. Kendini, başkalarını, hayatı, hatta zorluklarını bile sevdiğinde, bu enerji seni muhteşem deneyimlere çekiyor. Çünkü sevgi, korku, öfke, üzüntü gibi düşük titreşimli duyguları dönüştürüyor. Ve sen, sürekli yüksek titreşimde kaldığında, hayatın da sürekli yüksek titreşimli deneyimlerle doluyor. Napoleon Hill'in en önemli derslerinden biri şu: düşünce güçlüdür ama düşünce artı eylem, mucizeler yaratır. Çünkü fiziksel dünyada değişim yaratmak için fiziksel eylemler gerekiyor. Ama burada söz ettiğimiz rastgele eylemler değil. Bu, ilham edilmiş eylemler. Yani, içinden gelen sezgileri takip etmek. İlham edilmiş eylemler, planladığın eylemlerden farklı. Bunlar, ani bir dürtüyle ortaya çıkıyor. Birden şu kişiyi aramalıyım diye düşünüyorsun. Birden şu yere gitmeliyim diye hissediyorsun. Birden şu kitabı okumalıyım diye aklına geliyor. Bu dürtüler, bilinçaltının sana gönderdiği rehberlik mesajları. Ve bu mesajları takip ettiğinde, şaşırtıcı senkronisiteler yaşamaya başlıyorsun. Ama ilham edilmiş eylemleri alabilmek için, önce zihnini sakinleştirmen gerekiyor. Sürekli telaş halinde olan, sürekli endişe eden bir zihin, bu ince mesajları alamıyor.
Bu yüzden günlük meditasyon, derin nefes alma, doğada yürüme gibi aktiviteler çok önemli. Bu aktiviteler, zihninin gürültüsünü azaltıyor ve içsel sesin duyulmasını sağlıyor. Eylem planın, hem kısa vadeli hem de uzun vadeli hedefler içermelidir. Kısa vadeli hedefler, motivasyonunu sürdürüyor ve momentum yaratıyor. Uzun vadeli hedefler ise, senin büyük vizyonunu canlı tutuyor. Her gün, hem kısa vadeli hem de uzun vadeli hedeflerin için bir şeyler yapman gerekiyor. Bu, sürekli ilerleme hissi yaratıyor. En önemlisi, eylemlerini değerlerle uyumlu tutmak. Eğer eylemlerin, değerlerin ile çelişiyorsa, içinde bir çatışma yaşarsın ve bu çatışma, başarını engeller. Ama eylemlerin, değerlerin ile uyumlu olduğunda, içinde bir bütünlük hissedersin ve bu bütünlük seni daha güçlü kılıyor. İşte bu yüzden, sadece nasıl değil, neden sorusunu da sorman gerekiyor. Neden bu hedefe ulaşmak istiyorsun? Bu neden, seni zorlu zamanlarda ayakta tutan güç olacak. Şimdi, bu yolculuğun sonuna geldik ve sen artık eskisi gibi değilsin. Çünkü bugün öğrendiklerin sadece bilgi değil, transformatın için gerekli araçlar. Bu araçları kullanmak senin elinde. Napoleon Hill'in yirmi yıllık araştırmalarının sonucunda keşfettiği bu ilkeler, milyonlarca insanın hayatını değiştirdi. Şimdi sıra sende. Çünkü sen de bu evrenin sınırsız potansiyelinin bir parçasısın ve bu potansiyeli ortaya çıkarmanın zamanı geldi. Unutma ki, her sabah uyandığında yeni bir şans daha veriliyor sana. Her nefes alışın, yeni bir başlangıç için bir fırsat. Her kelime seçimin, geleceğini şekillendiren bir fırça darbesi. Artık bu fırçayı bilinçli olarak kullanmayı öğrendin. Artık hangi renkleri seçeceğini, hangi şekilleri çizeceğini biliyorsun. Hayatın tuvali önünde duruyor ve sen, bu tuvalin sanatçısısın. Çoğu insan, başkalarının hayatlarını izlemekle geçiriyor zamanlarını. Onların başarılarını, mutluluklarını, zenginliklerini izliyorlar ve kendi hayatlarında değişim yaratmıyorlar. Ama sen farklısın. Çünkü bu videoyu sonuna kadar izledin ve bu, senin değişmeye hazır olduğunun kanıtı. Artık seyirci değil, kendi hayatının başrol oyuncususun. Ve bu rolle muhteşem bir performans sergileyeceksin. Şimdi senden bir söz istiyorum. Bu öğrendiklerini sadece bilgi olarak bırakma. Bunları yaşamın parçası yap.
Her gün, kendine söylediğin sözleri dinle. Her gün, zihninde canlandırdığın görüntüleri kontrol et. Her gün, hissettiğin duyguları seç. Çünkü tutarlılık, mucizelerin anahtarı. Ve sen, tutarlı olduğunda, hayatında mucizeler yaşamaya başlayacaksın. Ve son olarak, eğer bu video senin için değerli olduysa, bu değeri başkalarıyla da paylaş. Çünkü bilgi paylaşıldıkça çoğalır. Bu videoyu beğen, yorum yap, paylaş ve kanala abone ol. Böylece, daha fazla insanın bu dönüşümü yaşamasına katkıda bulunursun. Çünkü sen değiştikçe, çevren de değişir. Sen yükseldikçe, herkesi de yukarı çekersin. İşte bu, gerçek başarının anlamı.